Değerli izleyenler, Babam ve Ben programında camiamızın çok yakından tanıdığınız isimleri bizlere değerli babalarını anlatacaklar. Bugün programda Türkiye Jokey Kulübü Genel Sekreterimiz Sayın Gülnur Gülerce var ve bize Sayın Yavuz Gülerce'yi anlatacak. Gülnur Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Değerli babanız Yavuz Gülerce'yi yakından tanımak istiyoruz. Yavuz Gülerce kimdir?
Babam Yavuz Gülerce bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Arap atlarıyla yarışçılığa başlamıştır. Kendisi daha sonra büyük şampiyonlar bilmeden büyük şampiyonlar koşmak nasip olmuştur. Bunların içerisinde Yavuzhan, Caş, Magrib, Yelhan, Bilgin, Bamka üç, Demir Kazık, Koşan Efe olmak üzere Arap başta Arap atları. Daha sonra da Mystery Storm, Heart to Heart, Bizim Ayancıklı ve Arsenik olmak üzere de İngiliz atlarını koşmuş ve e, ekürümüze çok değerli kupaları e, kazandırmıştır.
Evet, özellikle Arap atçılığına verdiği değeri çok yakından biliyoruz. Sonrasında da İngiliz atlarıyla başarıları devam etmiştir bu sektörde.
Evet.
Nasıl bir baba kız ilişkiniz vardı Gülnur Hanım?
E, şu arada bir e, ilave de yapmak isterim. E, aynı zamanda bu koştuğu atlarımızı e, Arap atı yetiştiriciliğine de e, sunduğu için e, daha sonra tayları da Caş olsun, e, Bilgin olsun ve diğer atlarımız da Yavuzhan'ın dışında e, sahamıza çok güzel taylarını e, koşmuşlardır, kazandırmıştır.
Kazandırmıştır. Peki nasıl bir baba kız ilişkiniz vardı?
E, baba kız ilişkimde e, baba baba gibi babaydı rahmetli babam. E, Otoriteydi. E, aynı zamanda da arkadaştı. Aynı zamanda kendi ta- tabiriyle takım arkadaşıydı. E, abiydi, danışmandı. Uzun yıllarda birlikte çalıştığım için de e, çok şanslıyım. Kendisiyle de çok güzel e, diyalogumuz olup e, her zaman e, sınırlarımızı e, bilerek e, güzel diyaloglara girdik. Abiyken abi, babayken baba e, ve e, arkadaşken de arkadaş, ama hiçbir zaman saygıda kusur etmeden bu e, patronken de patron olarak bu şekilde e, diyaloglarımızı devam ettirdik.
Yaşamınızın her anında babanızın izlerini görebilmek mümkün.
Evet, tabii çok etkilendiğim için mutlaka e, bunu ben de e, sanıyorum kaptım ve e, çevreme de herhalde bunu yansıtıyorum diye düşünüyorum.
Peki babanıza imrendiğiniz bir özelliği var mıydı küçükken?
Babam e, çok e, güçlü bir insandı, kudretli bir insandı, özü sözü doğru bir insandı. E, yalanı hiç yoktu. E, mertti. E, bu yüzden de böyle karakterine hayrandım babamın. E, öğütler çok verirdi, e, örneklerle öğüt verirdi. E, kişiler üzerinden, e, olaylar üzerinden örnekler verirdi. E, bu şekilde de e, tabii büyük bir hayranlık vardı babamıza karşı.
Evet, camiamızda e, atçılıkla uğraşan babaların her çocuğu atçı olmuyor. Aileden bir çocuk atçı oluyorsa diğerleri başka sektörlerde çalışabiliyor.
Evet.
Sizin atçılığa başlamanızda babanızın önemi, etkisi neydi? Var mıydı?
Bizim atçılığa başlamamızdaki en önemli etken annem Nurbiye Gülerce'dir. Ee, biz Kafkas göçmeni e, bir aile olduğumuz için hem annem hem babam. Annem, ben çocukluğumda hatırlarım, yıllarca e, biz, bizim neden atımız yok, biz nasıl Çerkeziz diye böyle sohbetler arasında babama e, takılırdı. Ee, olur inşallah falan diye rahmetli babam da öyle cevaplar verdi. Ta ki işte seksen dokuzda e, aldığı Arap atıyla, hatta o e, Arap atlarından da e, annemin e, Babasının e, harası var Mahmudiye, e, Eskişehir Mahmudiye kasabasında. E, oraya bırakmıştı, o haraya bırakmıştı. E, ve o şekilde e, atçılığa başladık.
Annenizin yönlendirmesiyle babanız işin içerisine girmiş oldu, dahil oldu.
Tabii. Evet, evet, evet. Babam da çok seviyordu atları tabii.
Ve sonra seviyordu ve sonra aileye yavaş yavaş işlemeye başladı atçılık.
Evet, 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 evet.
Sonrasında da size. Hatırlıyor musunuz o günü Gülnur Hanım? Etkilenip atçılığa başladığınız günü. Hani annenizle başlayan, babanızla devam eden, sizin o gün nasıl etkilendiniz ve atçılık sektörüne girdiniz?
Benim başka bir şeyi anlatayım öncesinde. Ee, sanıyorum dört beş yaşlarında e, Mahmudiye'de eskiden panayırlar olurdu bayramlarda. Biz de e, büyük anne, büyük babayı ziyarete gittiğimiz zaman dayım ve çocukları hepimiz e, orada e, olurduk. Ve e, o panayırda at yarışları da olurdu. Ben ilk at yarışımı sanıyorum dört yaşındaydım. Mahmudiye Panayırı'nda izledim kuzenlerimle birlikte. Mesela o beni çok etkilemiştir çocukluğumda. Panayır'a hep gitmek istemişimdir. Orada tabii tiyatrolar oluyor, at yarışları oluyor. Büyük bir şey, at, güzel güzel at seçimleri oluyordu, yapılıyordu. Ben hatırlıyorum Mahmudiye'de de. Öncelikle bunu söyleyeyim. İlk at yarışımı o zaman orada görmüştüm. Burada da ilk, yanılmıyorsam Bamka'nın koşusunda, ilk İstanbul Hipodromu'nda ilk koşusunu izledim. Ee, tabii çok e, favori değil, ilk kez koşan bir at. Ee, o yüzden böyle hipodromda Bamka kazandığı zaman çok büyük böyle bir sessizlik olmuştu. Tabii işte biz de tabii biraz çekingen, biraz e, heyecanımızı, sevincimizi de belli etmemeye çalışarak böyle bir ilk yarışımızı da İstanbul Hipodromu'nda hatırlıyorum.
Hatırlıyorsunuz. Peki atçılık kariyeriniz boyunca babanızın yönlendirmesi nasıl oldu? Ne kadar oldu? Ne kadar etkili oldu?
Ve babam hiçbir zaman, hiçbir konuda, yani diğer işlerimiz konusunda da hiçbir zaman e, hiç kardeşime de bana da e, hiç e, bir devam etmemiz için ya da işte bunu e, işte olmazsa olmaz diye hiçbir zaman böyle direterek hiçbir konuda e, söylemde bulunmadı.
Bulunmadı.
Hayata dair de böyleydi zaten.
Hı hı. Hı hı.
E, kendi doğrunuzu kendiniz seçin, kendiniz devam ettirin, e, kendi kararınızı kendiniz devam ettirin inandığınız diye o şekilde e, söylerdi.
Şeklinde.
E, o yüzden de e, biz e, seksen dokuz, iki bin altı yılında kaybettik e, babamın e, rahmetli e, olduktan sonra, yani on sekiz yıldır da, demek ki iki bin altı, iki bin yirmi dört, on sekiz yıldır biz devam ettiriyoruz Gülerce Ekürüsü olarak. E, rahmetli babam da on yedi yıldır e, yapmış oluyor değil mi? Şimdi iki bin altı, e, bin dokuz yüz seksen dokuz, e, yani toplamda iki bin yirmi dört otuz beşinci yılımızı yılımıza girmiş bulunuyoruz.
Yılınız.
Ben daha sonra babamı kaybettikten sonra İngiliz atlarına biraz daha ağırlık verdim. Çünkü İngiliz yarışlarımızda kupalarımız daha azdı. Bu arada da sanıyorum en çok kupaya sahip olan ekürü, burada mütevazilik yapamayacağım, Gülerce Ekürüsü diye biliyorum.
Gülerce. Evet. Gülerce Ekürüsü.
Ee, hepsini de evimizin en güzel köşesinde saklıyoruz. Bizim için çok kıymetliler. Ee, İngiliz atlarına e, daha ağırlık verince de e, tabii İngiliz kupalarımız da koşulardan gelmeye başladı. O da ayrı bir e, heyecan, keyif kattı bize.
Peki burada hemen şöyle devreye gireyim. Yarışlarda babanızla bir anınız var mı? Ortak bir koşu izlediniz o gün için babanızla hipodromda ya da herhangi bir yarışta unutamadığınız bir anınız var mı?
Pek, pek çok anı var. Yani hipodromda da yaşadığımız, evde yarış izlerken ya da dışarıda yarış izlerken yaşadığımız çok anı var.
Hı hı.
Zaman zaman aklıma gelir de duygulanırım da. Ama yani burada babamla beraber aile olarak çoğu yarışlarımızı da izlemişizdir hipodromlarda.
Hı hı.
Hemen hemen hiçbir yarışa tek başına babam gitmezdi. Annem daima yanındaydı. Her zaman beraber giderlerdi. Çoğunlukla bizler de, yani ben de eşlik ederdim kendilerine.
Eşlik ediyor.
Ve aile olarak hep birlikte izlerdik yarışlarımızı. Çünkü bir de yani aile bütünlüğüne de önem verdiği için Böyle hepimizin enerjisinle sanki e, o, o yarışı kazanacağız inancını da taşıyarak e, bırakmazdı annemi de e, beni de.
Birlik, beraberlik.
Gelirdik hatta.
Hı hı.
Ha, şu var bakın, hemen gelmedi aklıma da. E, İzmir'de bir, e, bir toplantımız vardı. Bir e, dışarıda bir e, otelde, sanıyorum e, Balçova tarafında bir otelde, işte misafirlerimize yer ayırttık falan, hepsini yerleştirdik falan. E, hepsi onlarla ilgileniyoruz. E, bu arada e, babam akşam için e, üzerini değiştirmeye çıkmıştı odasına. Bana haber gönderdi. E, Gülnur'a söyleyin odama gelsin diye. Yani heyecanlanarak çıktım. Yani önemli bir şey söyleyecek diye şeyde. Televizyona açık e, Dubai World Cup'ı izliyordu. Ve ilk kez bana o zaman orada gösterdi. Bu yıllar öncesinden bahsediyorum. Ee, benim de haberim yoktu o gün öyle bir yarışın olduğundan da haberim yoktu. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, bak dedi ve o zaman e, sanıyorum e, altı milyon dolarlık bir yarış. Bu dedi altı milyon dolarlık bir yarış ama dedi parası değil dedi. Çok büyük bir kupası var bunun dedi. Çok zor bir yarış dedi. Seyret bunu dedi. Ve ben ilk kez o zaman onu seyretmiştim.
Prestij koşuyu o gün ilk kez onun size göstermesiyle izlemiş oldunuz.
Evet. Evet, evet.
Peki babanıza adadığınız bir koşu, onun için koştuğunuz bir safkan oldu mu?
Ee, babamın adına e, vefatından sonra tabii e, Yavuz Gülerce koşusu e, Türkiye Jokey Kulübü tarafından e, düzenlendi. E, ve işte on sekizincisini e, bu sene gerçekleştireceğiz.
Gerçekleşti. Ama özellikle onun için koştuğunuz bir yarış oldu mu? Bunu babama adadım, bu koşuyu, bu yarışı. Babalar Günü koşusu olabilir ama ya da, e, başka bir koşunu adadığınız hep olur ya.
Şimdi ben e, yani adı, adayacağım, e, babama adayacağım bir Gazi kupam vardır. E, bu da tüm atçımızın hayalidir. E, tüm arkadaşlarımın da bence babalarına adayacağı e, bir kupadır.
Tüm atçıların.
E, bunu kendi yetiştirmesi olan Arsenik koştuğumuz gün e, babamın yetiştirmesi olduğu için zaten ona adanacak bir şeydi eğer kazanabilseydik. E, kısmet olmadı. Gazi'ye de e, Üçüncülüğümüz var birkaç kez, dördüncülüğümüz var, ikinciliğimiz var. İnşallah kısmetse birinciliğimiz de bir şekilde olacaktır diye ümit ediyorum. Ve tabii ki Gazi Kupası babama adanacaktır. O koşuyu koşan atımız Allah nasip ederse. Atı seven insanı da sever. At insanın dünyasında bambaşka bir e, yol açar, e, düşünce e, kaynağıdır. E, olaylara farklı e, bakmanızı sağlar, e, sabrı öğretir. At kendi e, doğasında, e, yarışında koştuğu zaman e, size birincilikler nasip olur. E, aşırı hırs yaparsanız, ben bunu diğer yaşamda da öyle düşünüyorum. Aşırı hırs her zaman e, insanları e, yok eder.
Sektörün belki de camiamıza kazandırdığı en güzel olgular söyledikleriniz. Peki hiç unutamadığınız bir baba sözü var mıdır?
Benim için.
Hafızanıza kazınan, babanızın çok sıklıkla söylediği, bu sözünü hiç unutamam dediğiniz bir söz.
Yani hem, hemen aklıma gelen bir şey var. Koşmaktan kovalamaya vaktimiz yok derdi her zaman çocukluğumdan bu yana. Ee, koşmak tabiri babamın hep çalışmak üzerine e, tabiridir. E, kovalamak da yani boş konuşmak, işte başka insanların e, işte merak edip bakmak, hani böyle kovalamak başka, o, o kendi kısa tabiriyle öyle derdi. Koşmaktan kovalamaya vaktimiz yok, biz koşuyoruz, işimize bakıyoruz derdi.
Evet, güzel. Çok güzel bir e, anlamı var. Peki e, babanızı kaybettiğinizde ya da hayattayken ona söylemek istediklerinizi, ona anlatmak istediklerinizi e, söyleyebildiniz mi?
Söyledim.
Söylediniz.
Çünkü benim şansım arkadaş olmaktı. Beraber, çünkü o rahmetli babam bana o şansı vermişti. Bugün gel baş başa çıkalım, bir karnımızı doyuralım kızım derdi. Çıktığımız zaman birlikte her konuyu çok rahat konuşabildim, fikrini aldım. Ha bir de şu var, bir şeyi yanlış yapabilirsiniz ama o yanlışı saklamayın, nasıl düzelteceğimize bakalım derdi. Ee, ve o yüzden de hep doğrularla, yaptığım yanlışı da doğrularla giderek söyledim hepsini. Çünkü o e, Bize o şeyi vermişti, rahatlığı. Ee, tabii ki üzülerek yapılan yanlıştı, üzülerek de paylaştım. Yapmasaydın, olmasaydı, nasıl ders vermek üzere e, hayata dair e, ben daha çok babamla e, paylaştım. Hani anne mesela daha çok yakındır evde.
Annedir hep.
Evet annemdi tabii ki, o çok yakın, her zaman da öyledir. Ama e, paylaşımlarımız hep e, babayla benim daha çok oldu.
Ne kadar şanslı kız çocukları, özellikle babayla her şeyi konuşabilmek, onun e, avantajını, onun mutluluğunu yaşayabilmek ki siz buna nail olmuşsunuz gerçekten.
Tabii tabii.
E, bunu babanızla gerçekleştirebilmişsiniz, her şeyi konuşabilmek, ona danışmak, fikirlerinden yararlanmak, o hayattayken e, bu mutluluğa erişebilmişsiniz.
Evet, evet. Tabii tabii. Çok şanslıydım. Şanslı bir çocuktum.
Ne kadar güzel.
E, mutlu bir çocuktum.
Ne kadar güzel.
Şanslı bir gençliğim de oldu. Şans, e, mutlu bir gençliğim de oldu. E, benim tabirimi söyleyeyim size, babalı çocuktum. Bu arada benim yapmak, söylemek istediğim bir şey var. Rahmetli babam e, atçılıktan kazandığı e, ikramiyelerin karşılığında Mahmudiye e, Sivrihisar'ın e, Ertuğrul köyünde e, Yavuz Gülerce ilk orta okulunu kurmuştur ve e, Sivrihisar ilçesinde de Nurbiye Gülerce Sağlık Meslek Lisesi'ni kurmuştur. Ve bunları Milli Eğitim'e e, hediye etmiştir, devretmiştir. Bu da atçılıktan gelen gelirlerle yapılmıştır.
Gelirlerle.
Bu çok önemli bir şeydi. Bunu e, unutmadan e, söylemek isterim.
Evet. Gülnur Hanım, e, babanız vefat etmeden önce kazandığı gelirlerle, özellikle atçılıktan elde ettiği gelirlerle eğitime büyük katkıda bulundu. Ancak sadece bunlarla sınırlı değil. Bizim bildiğimiz kadarıyla Hara var e, ve başka var mı Hara'nın dışında?
Evet.
Bunu da öğrenmek istiyoruz sizden.
Evet. doksan üç doksan dört yıllarında da İzmir'in Foça ilçesinde Gülerce Harası'nı kurdu ve yetiştiricilik tarafımızda o tarihlerde başlamış oldu.
Başlamış oldu. Bunun dışında var mı hatırladığınız? Babanızın çünkü e, bu programı yaparken babam ve ben de özellikle programın başında da belirttiniz. Baba gibi baba. Bu çok önemli. Bazı e, atalarımız, eskilerimiz, babalarımız bir de yaşarken bu ünvanı alırlar. Çevrelerine yaptıkları e, gerçekten her şeye dokunan elleri, faydalı o ellerini uzatırlar ve o ünvanı çevreden alırlar.
Evet.
Yavuz Gülerce de Böyle babalardan.
Böyleydi. Eğitime önem verdiğini zaten biliyordum. Ben de e, içinde olduğum bazı projeleri vardı. Ama kendi vefatından sonra e, bana gelen e, dosyalarda e, öğrenci isimlerini gördüğümde ve taziye mesajlarında e, ki mezun olan öğrencilerden aldığım taziye mesajlarını gördüğümde e, başka bir gurur duydum.
En güzel mesajlar da onlar olsa gerek.
Evet, evet.
Peki bu güzel sohbetin sonunda şu anda kameramıza bakarak babanızı karşınızda, biz buradan mekanı cennet olsun diyoruz babanız için.
Amin. Mekanı cennet olsun.
Bir mesaj göndermek isteseydiniz, şu an sanal dünyada hani mesaj atıyoruz ya WhatsApp'tan ya da herhangi bir yerden babanıza bir mesaj göndermek isteseydiniz karşınızda ya da diğer tarafa, bu ne, hangi, hangi mesaj olurdu?
Evet. Ee, biz zaten dualarımızı gönderiyoruz kendisine. Rahmetli babama e, ışıklar içinde uyumasını ve e, aklı bizde kalmamasını, biz de sonunda yine yanına geleceğimizi söyleyeceğiz.